Hey sen kanala hala abone olmadın mı? Hadi ol ve bildirimleri aç. Bay bay. Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar biliyorsunuz bir haftadır video atamıyordum. Mikrofonda arıza vardı. Bundan dolayı video atamıyordum. Ee, ama kusuruma bakmayın arkadaşlar. Ee, arkadaşlar öyle bir videoyla dönmeliyim dedim ki e, güzel olsun. Bugün e, tüccardan mantıklı bir şekilde para kasacağız. Bu arada F P S'im uçtu gitti burada abi. Şu spawn'da oyuncuları kafamda süreçte sıfır F P S görüyorum abi. Hiç çözüm bulamadım. Neyse biz Nether'a gidelim arkadaşlar. İşimiz Nether'da. Nether'dan göstereceğim sizlere. Aslında spawn'da da var ama buradan da göstereyim arkadaşlar. Çünkü burada da var aynı fiyatta. Şöyle yavaştan gidelim. Burada kan kılıcını çekmiş iyi Burak Winner. Ego yapmayalım arkadaşlar. Neyse elmasımız burada gördüğünüz gibi birim satış fiyatı yüz. Yani e, bir adetini yüzden alabiliyorsunuz. Zümrüt, altın hepsinin fiyatları burada belirlenmiş bir şekilde size satılıyor işte, anlatıyor burada. yüz kinası alabiliyorsunuz elması. Ben daha kolay anlamanız için sadece elmastan başlayacağım. Bir elmas yüz kinas arkadaşlar. Yani satın alma birim fiyatı. Burada da bir sürü kişiler var. Orada tanıdık falan da gördüm ama bizim konumuz o an şu an değil. Yani şu an Nether'la ilgili P V P falan değil. Neyse bir spawn'a tekrar gidelim. Oradan bir kardeşimiz baktı bize. Abi spawn'da F P S'im G G oluyor. Kusura bakmayın. Şimdi aslında şey yapayım. Menü yazayım. Şuradan oyuncuları kapatalım abi. Zaten bilgisayar çöp. Şimdi tüccardan buradan birim fiyatı ve elmaslara giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra gördüğünüz gibi birim yani tane bir adet fiyatı satmak için iki yüz seksen dokuza koymuşlar en düşük. Bir tanesinin fiyatı hatırladığınız gibi yüz kinasa alınıyordu. Hemen şuradan göstereyim. Şurada da var. Burada da anlatmıştım. Ama Nether'da da var diye Nether'dan da göstereyim dedim. Gördüğünüz gibi yüz kinasa tane adetini alabiliyorsunuz. Şuradan da iki yüz kinasa koysanız bile oradan alıp buradan iki yüz kinasa koysanız bile kar ediyorsunuz arkadaşlar. Yani ben size burada mantıklı bir ticaret gösterdim. Ee, kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bay bay.